Kızım, neyin var senin anneciğim? Niye böyle düşüncelisin?
Annem, ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Başına bir sürü dert açtım yine. Çok utanıyorum. Düşündükçe kendimi...
Tamam, tamam düşünme artık. Bak her şey halloldu. En önemlisi en büyük beladan kurtulduk çocuğum. Allah yanımızda, her şeyi evvelallah hallederiz. Yeter ki sen kendini böyle koyuverme, tamam mı kızım?
Annem benim. Sen olmasaydın benim halim ne olurdu bilmek bile istemiyorum. Sen iyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın. Ha, kınalı kuzum benim. Hazanım, hadi ben gideyim bir lokma yemek hazırlayayım sana. Bak böyle hamile halinde bütün gün aç bile aç durdum be çocuğum. Gideyim bir şeyler hazırlayayım. Sen de otur dinlen birazcık, tamam mı çocuğum?
Tamam annem, tamam, sağ olasın. Ne kadar aptalmışım. Nasıl inanmışım. Körmüşüm resmen ya. Kör. Annem haklı. Annem çok haklı. En kötüsü bitti. En kötüsü bitti çok şükür. Çok şükür. Çok şükür sonunda kurtulduk bebeğim. Anneannem bizi bu kabusun içinden çekti aldı. O kadar, o kadar parayı bulamaz sanıyordum. Ama buldu. Ama bak, bu para bizim borcumuz. Gerekirse gece gündüz çalışıp anneannene bu parayı ödeyeceğiz. Sen de bana yardım edeceksin, tamam mı? Artık bizim için yepyeni bir hayat başlıyor. Sen, ben, anneannen. Çok mutlu olacağız. Seni de çok seveceğiz.
Hazan'ım, hadi gel kızım. Bir lokma bir şeyler ye, sonra da yatıp dinlenirsin. Gel çocuğum.
Güzel annem benim. Başını açtım onca derde rağmen hala beni düşünüyorsun.
Tabii ki seni düşüneceğim annem. Başka kimi düşüneceğim? Kimin var benim bu hayatta başka? Hadi bakayım geç. Geç otur bir lokma yemek ye. Geç. Otur hadi. Ah.
Of, ellerine sağlık annem.
Afiyet olsun çocuğum hadi.
Hmm. Oh anne, ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun kızım.
Anne,
Hı.
bunca yaşadığımız kötü olaydan sonra ben sana bir haber vermek istiyorum.
Ne oldu kızım?
Anne, ben üniversiteye gitmeye karar verdim. Hatta sınav başvurusu bile yaptım biliyor musun?
Gerçekten mi? Ay Hazan'ım çok mutlu oldum annem.
Gerçekten mutlu oldun mu anne?
Oldum tabii kızım, olmaz mıyım? Azma başının etini yedim yıllar önce senin. Okula git, okula git, okula git diye. Ama sen o serserinin... Affedersin kızım. Onun adını ağzımıza alıp tadımızı bozmayalım. Aferin sana.
Anne, sence yapabilecek miyim?
Neden yapamıyorsun kızım? Yapanların senden ne fazlası var? Yaparsın tabii ki.
Ama anne.
Hiç düşünme. Ben ne güne duruyorum burada? Ha? Anneannesi var onun. Sen güzelce okuluna gidersin. Torunumu da beraber büyütürüz evelallah. Sen yeter ki iste, çaba göster, her şey olur annem.
Benim güzel annem. Anne, ben sana bir şey sormak istiyorum.
Ne oldu kızım?
Anne, sen o kadar parayı nasıl buldun?
Hazan ne yapacaksın çocuğum? Buldum hallettim işte, ben borç aldım birisinden.
Aa, o ne demek ya? Kimden borç aldın o kadar parayı?
Hazan, kızım hallettim. Niye soruyorsun bunları şimdi sen?
Annem, kime borçlandığımızı bilmek istiyorum. Söyler misin lütfen?
Bizim emlakçı Burhan'dan aldım parayı ben.
Biliyordum ya. Ha deyince o kadar parayı verebilecek ondan başka mahallede kim var ki?
Tamam Hazan, tamam çocuğum ben konuştum Burhan'la. Öyle sıkıştırmayacak da bizi. Yavaş yavaş ödeyeceğiz. Sen düşünme bunları. Tamam. Hadi artık düşünme bunları Hazan. Al götür mutfağa bunu bakayım. Hadi. Efendim kızım.
Kolay gelsin anneciğim. Anne ben bugün seninle uyuyayım ya. Lütfen, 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 lütfen.
İyi madem geç. Geç, geç. Ah ah. Hı. Sen küçükken de böyleydin biliyor musun? Akşam yatardım, sabah bir kalkardım, bir bakardım yanımdaydın. Koca kız oldun, hala değişmedin.
Ne yapayım? Bu gece yalnız kalmak istemedim ben anne.
Gel bakayım.
Anne, çok uzun zamandır ben kendimi hiç bu kadar huzurlu hissetmemiştim.
Hı. Maşallah kızım. Maşallah annem. Umarım ömrün boyunca böyle huzurlu olursun çocuğum.
Amin.
Ama bak Hazan, bundan sonra ne olursa olsun benden hiçbir şey saklamayacaksın. Söz mü?
Söz annem. Olur mu öyle şey? Ben senden bir daha hiçbir şey saklar mıyım?
Hadi bakalım inşallah. Hadi geç, geç yat, ışığı söndüreyim ben de. Hadi. Gel bakalım.